Stüdyolarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Ben spikeriniz Arda Emin Zevkliler. Sevgili yorumcum Emirhan Kızıloğlu ile birlikte bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. Teknik sorumluluğu bugün farklı bir isme de görev veriyor. İlk on birler ekranlarınıza yansıyacak birazdan. Az sonra müthiş maç başlıyor. Emirhan hocam, bu diziliş hakkında neler söylenebilir? Hakem saatini son bir kez kontrol etti. Düdüğü çaldı, maçı başlattı. Ferdi Kadıoğlu. Salay. İrfan Can Kahveci. Willian Arao. Kafa vuruşu. Kanada doğru bir pas. Willian Arao. Fiziksel olarak iyi durumda son haftalarda. Ve Pekhart. Serdar Aziz. Abdülkadir Parmak. Maçta hala gol yok. Salay. İleriye uzattı topu. Ayak koydu. İleriye oynadı. Pekhart. Atak etkili. Bu dakikalarda fiziksel mücadeleler izliyoruz. Zayek. Ferdi Kadıoğlu. Topu kime gönderecek? Şut şansı.
Toşka öne doğru. Devam ediyor atak. Zayek. Soldan geldi. Şut açısı arıyor. Yaptı ortayı. Ertuğrul Ersoy ileri oynuyor. Şimdi bir kontra atak. İstediği noktaya gönderemedi topu. Joroboci ileri doğru oynuyor. Ve ilk kırk beş dakika sona eriyor değerli futbol severler. Evet, sevgili Emir Hocam'a dönüyorum. Emir Hocam, ilk kırk beş dakika için neler söyleyebilirsin? Fenerbahçe ve evet, tekrar birlikteyiz. Joroboci ilerliyor. Salay uzaklaştırmayı deniyor topu. Willian Arao. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci bir pas kanada. İçeri yaptı. İyi yükseldi. Kaleye yakın mesafeden kaçıyor. Kitsiu. Kitsiu ileriye oynadı. Zayek. Ve Ferdi. Zayek. Zayek iyi taşıdı topu, kaptırmadı. Şimdi bir orta geliyor. Topu uzaklaştırıyor hiç riske girmeden. Toşka ileri oynuyor.
Attendance for this match was forty-two thousand one hundred ninety-six.
Ve Osayi Samuel. Jevtovic ikili mücadeleden galip çıktı. Ertuğrul Ersoy forvet hattına doğru. Markovic. İkinci yarıdayız ve hala bir gelişme yok. İki takımın da top çevirdiği dakikalar izliyoruz. Şimdi verdi pasını. Kritik müdahale o noktada.
Hakem oyunun sürmesini istiyor, devam diyor. Ve Batshuayi.
Substitution for Fenerbahçe.
Evet, şimdi iki takım da oyuncu değiştiriyor.
Number twenty-two,
Kitsiou. Uzunca bir pas.
number twenty-six, number seven, in the field, number fifteen, Josh King,
Oyuncu değişikliği için işaret geldi şimdi.
number six, number twenty-two. Substitution taking place. Substitution.
Ve Mustafa yaptı ortayı. Alioski.
Two added minutes has been indicated.
Bruma. Bruma. İrfan Can Kahveci. Kanada oynayacak. Ve maçın sonuna geliyoruz. Düdükle birlikte müthiş maç sona erdi. Evet, iki takım da yenişemiyorlar ve mücadele beraberlikle sonuçlanıyor. Hocam maçı özetlersek kısaca. Emir hocama değerli yorumları için teşekkür etme ve hepinize iyi akşamlar dileme zamanı geldi. PES Futbol Turkey'de kalın, hoşça kalın.
English Northwest Football Club, selecting the University.